Şerafettin Bey'le eskiden beri tanışırız, eşi de öğretmen.
Keçeyle bunu yapmak nereden aklınıza geldi de böyle bir şey?
Çakırlar'da bizim Otizm Köyü diye bir halk eğitim kurslarında bir okulumuz var. Konyaaltı Halk Eğitim Merkezi, Konyaaltı İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ve Konyaaltı Kaymakamlığı ile derneğimizin yaptığı protokol neticesinde orada 18 yaşını geçmiş, zorunlu eğitimini tamamlamış otizmli çocuklarımızla kurslar düzenliyoruz. El sanatları, tarım, spor, aşçılık, müzik gibi. El sanatları kursunda ürettiğimiz ürünleri bugün burada sergiliyoruz. Sergimizin amacı, biliyorsunuz Nisan ayı Otizm Farkındalık Yılı ayı olarak ilan edildi 2007 yılında Birleşmiş Milletler tarafından. 2 Nisan Dünya Otizm Günü. Biz de Nisan ayına faaliyetlerimizin çoğunu o Nisan ayına toplamış bulunmaktayız. Bu etkinliğimizi kapatıyoruz. Bugün burada Otizm Farkındalık Sergisi adı altında 4 temalı çalışmalarımız var. İlk başta yörük kültürünü çalıştık, keçe çalışması olarak. İkinci bölümde Çanakkale şehitlerimizle ilgili çalışmalarımız var. Atatürk köşemiz var, bizim Cenk'in ipleri var. Yine en sonunda da karma sergiyle tamamladık. Yaptığımız çalışmaları burada sergilemeye çalıştık. Burada da Büyükşehir Belediye'miz bize bu imkanı sağladı. Sadece burada değil, Büyükşehirimizin desteği. Çakırlar'daki bizim otizm köyümüzde okulumuza talep ettiğimiz her konuda bize destek oluyorlar. Muhittin Başkanıma çok çok teşekkür ederim.